Anadolu, engebeli dağların yeşil vadilerle buluştuğu, bereketli ırmakların turkuaz denizlere kavuştuğu, keskin zıtlıkların kadim ülkesi. Burası kültür ve tarih açısından o kadar zengin bir toprak ki her taşın bir hikaye anlattığı söylenir. Bu taşlar antik çağların zanaatkarlarının elinde bazen görkemli bir tapınağa ya da eşsiz bir heykele, bazen de ihtişamlı bir mezar anıtına dönüştü. Lahitler. Bu mermer mezarlar Augustus'un altın çağından Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne kadar bir medeniyetin yükselişine ve bitişine tanıklık ettiler. İçinde yatan ölülerin hikayeleri taşa kazındı, sırları gizemle örtüldü.
Antik çağın mezar kültürünün karakteristik ögelerinden bir tanesi lahitler. Helenistik ve Roma döneminin yaşantısında kentlerin kapılarından çıkan yolların kenarlarında bu lahitleri görüyoruz. Yurt dışına kaçırılan eserlerin içinde de önemli bir grubu lahitlerimiz oluşturuyor. Ülkemiz antik kentlerinin nekropollerinde bulunup kaçak yollarla yurt dışına çıkan lahitlerimizin öyküsünü hep birlikte araştıracağız.
Ölüm tüm canlılar için kaçınılmaz bir gerçek. Ancak pek çok inanç ve kültürde olduğu gibi Helenler ve Romalılar da ölümü bir son olarak değil, yaşamın devamı olarak görüyorlardı. Lahitler de bu inancın bir kutsamasıydı. Peki bu ihtişamlı yapılar antik çağlardan bize ne gibi sırlar fısıldıyordu?
Lahitler insanoğlu için çok önemli. Bu eski insanların da öldükten sonra bir yaşam inançları vardı. Onların, ölülerin eviydi aslında bir nevi.
Şimdi sarkofag kelimesi lahitler için kullanılıyor. Et yiyen manasına gelmektedir. Fakat onların da bir öldükten sonra yaşam inancı olduğu için içerisine gömdükleri annelerinin, babalarının, kardeşlerinin, çocuklarının yanına bir de mezar armağanları bırakıyorlardı.
Öbür dünya inançlarıyla bağlantılı ya da o gün inandıkları değerler için önemli olan objeler bunlar.
Tılı olarak
Gözyaşı şişeleri, kıymetli eserler ve diğer unsurlar.
aynı. Kesinlikle öyleydi. E, lahitler e, altın çağını Roma döneminde yaşamıştır. İmparator Hadrian yüz on yedi yüz otuz sekiz yıllar arasında imparatorluk yapmıştır. Milattan sonra yüz yirmi beşlerde ilk seri üretimler başlamıştır.
Bu ebedi yapılarda her yaşamın, her anlatının özü saklı. Anadolu topraklarından çıkan bu lahitler büyüleyici bir kültürel kaynaşmanın kalıntıları olarak duruyor ve bugünün tarihçilerine önemli ipuçları veriyor.
Antik dönemde belki de inşaatın en önemli parçalarından bir tanesini lahitler oluşturuyor. O günlerde belki de e, yapılan bütün çalışmalar, kopan bütün velvele e, tanrılar ve mezarlar için diyebiliriz. İnsanların ölümle, ölümden sonraki yaşamla, orayla kurduğu bağla e, ve yeryüzünde yaşadıklarının hatırasını bırakmak için gösterdikleri çabayla ilgili özel bir çalışma yapmak gerekir. Bunun felsefesini anlamak, konuşmak, üzerine bir şey bina etmek gerçekten zor ve oldukça besleyici aynı zamanda. Anadolu lahitler bakımından gerçekten dünyanın müstesna örnekleriyle dolu birçok esere ev sahipliği yapıyor. Sidemara tipi lahitten, Herakles lahtinden Girlandli lahte kadar coğrafyamızın her yerinde gerçekten birbirinden özel. Kimisi büyüklüğüyle, kimisi işçiliğiyle, kimisi ünikliğiyle göz kamaştıran lahitlerimiz var. Aslında müzeciliğimizin hikayesi bile İskender Lahdi ile başlıyor. O yüzden e, lahit deyince Anadolu'da gerçekten bir an nefeslenmek, bir an durmak gerekiyor.
Taştan oyulmuş her bir lahit, statü ve gücün bir ifadesiydi. Peki bu görkemli mezarlarda kimler yatıyordu?
Gördüğümüz kadarıyla lahitlerin bir bölümü özel mekanların içinde, adeta bir hereon gibi ya da bir mezar odasının içinde gibi. Bazen ama münferit olaraktan yol kenarında, ki batı kapısının da bir kısmı öyle olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Yani kentten dışarı çıkan, herkesin gelip geçtiği yollarda da münferit olaraktan da lahitler bulunabiliyor galiba.
Aynen öyle. Günümüzde olduğu gibi bir devlet başkanı öldüğü zaman anıtsal bir mezar yapıyoruz değil mi? Antik dönemde de öyleydi. Önemli bir yönetici, önemli bir bey ya da beyce, onlar gömüldüğü zaman Ee, onlara daha özel yerlerde, daha özel mekanlarda ev biçiminde yerlerin içinde, mezarların içinde lahitler yapılabiliyordu. Ama daha vatandaşların günümüzde olduğu gibi, şehirlerimizin dışında mezarlıklar olduğu gibi antik dönemde nekropolisler vardı. Yani ölüler şehri demektir zaten nekropolis. O şekilde de az önce dediğiniz gibi çeşitli lahitler bu nekropolislerin içinde sıralı bir şekilde olabiliyordu.
Mezar hırsızlığı antik çağda da büyük bir sorundu. Ama bu sorun yıllar geçtikçe daha da büyüyecekti. Modern dünyanın hırsızları sadece mezarı soymakla yetinmeyip onlarca tonluk lahitleri yurt dışına kaçırdılar. Ve Antalya'daki Perge bu konuda en muzdarip antik şehirlerden biriydi.
Perge tabii hepimiz için, her dünya vatandaşı için çok kıymetli bir yer. Tabii bir Türk olarak bizim için çok daha gurur verici böyle bir antik kentin olduğu bir ülkede yaşamak ve bunun sevk ve idaresine e, hakim olmak. Bununla beraber mesleki olarak, yani bir arkeolog şapkasıyla baktığımda korkunç gurur duyduğum ama kaçakçılıkla mücadele alanından sorumlu biri olarak baktığımdaysa bir olay yeri. E, ve tabii kaçak kazılar bahsettiğiniz gibi altmışlı yıllarda son derece yoğun ve bugün bile bunların izini sürmek mümkün. Tabii kaçırılan parçalar ufak tefek parçalar değil, baktığınız zaman e, bilhassa lahitlerden bahsediyoruz. Özellikle lahitleri e, döneminde e, parçalayarak daha fazla alıcıya ulaştırmak, lojistik olarak daha kolay taşımak. Genellikle şunu biliyoruz zaten, eseri keşfediyorlar, buluyorlar kaçak yollarla tabii ki. Daha sonra bir müşteri arıyor ve bu müşteriyi bulduğundan emin olduktan sonra yerinden çıkarıyor. Çünkü bu eserleri yerinden çıkardığınız zaman tabii bir organizasyona ihtiyacınız var. Bu bir kişinin, iki kişinin yapabileceği bir şey değil. Çünkü yerinden çıkaracaksınız, transfer edeceksiniz, yurt dışına göndereceksiniz, yurt dışında bir yere ulaştıracaksınız. Bu sebeple e, bu doğası gereği kültür varlığı kaçakçılığı bilhassa lahit gibi, mozaik gibi, heykel gibi büyük çaplı objelerde münferit bir suç olarak düşünemeyiz. Bunlar organize suçlar. Yani doğası bunu gerektiriyor zaten.
Perge antik dönemde adeta bir lahit cennetiydi. Peki bu kadar çok lahit neden Perge'deydi?
Perge e, döneminin en büyük kentlerinden birisi. Çok zengin bir kent. E, hem heykeltıraşlık, tabii onunla bağlantılı olarak lahitler hususunda da çok iyi ustalarının olduğu görülmekte. Şahsına münhasır, kendine özgü lahitler ürettiğini görüyoruz. Son derece yüksek bir sanat olduğunu söylemek mümkün. Örneğin girlantlı lahitlere baktığımız zaman kaide kısmından itibaren adeta bir dantel hassaslığında ilmek ilmek böyle sabırla işlendikleri belli. Antik matkaplar kullanılıyor mesela. Bir usta ve çırağının üst düzey bir lahitin yapılması Guntram Koch'a göre bin iş günü hocam. Çok zahmetli, çok emek isteyen, önceden sipariş verilmesi gereken son derece masraflı bir şey. O açıdan Perge'de hem heykeltıraşlık açısından hem lahitler açısından üst düzey bir üretim olduğunu söylememiz mümkündür.
Pek çok lahite ev sahipliği yapan Perge, tarihi eser kaçakçılarının da ilk hedeflerinden biri durumuna gelmişti. Birçok lahit bin dokuz yüz yetmiş ve seksenli yıllarda yasa dışı yollarla yurt dışına kaçırıldı. Bunlardan biri de Girlantlı lahitti.
Birbirinden özel lahitlere ev sahipliği yapan Perge Nekropolü maalesef çok uzun yıllar yağmalanan nekropollerden bir tanesi. Ve bu nekropoldeki Girlantlı lahitte yine yetmişli seksenli yıllarda çok yoğun kaçak kazılara maruz kalmış olan Perge Nekropolü'nün özel ürünlerinden, parçalarından bir tanesi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir kişinin Amerikalı bir koleksiyonere e, bu lahti sattığına dair Özgen Acar gazeteci bir e, bilgiye sahip oluyor ve bunu bakanlığımızla paylaşıyor. Bakanlığımız bunun üzerine e, ciddi bir e, çalışmaya başlıyor ve bu eserin Brooklyn Müzesi'ne sergilenmek üzere götürüldüğünü yine Özgen Acar marifetiyle bakanlığımız e, bilgiye sahip olduktan sonra çalışmaya başlıyor. Başta Fahri Işık hocamız ki bölgeye dair çok ciddi bir müktesebata ve ciddi ilmi çalışmalara e, imza atmış isimlerin başında gelmektedir. Nurşin Asgari, Kayhan Dörtlük gibi hocalarımız ciddi bir bilimsel çalışma e, ortaya koyuyorlar ve bu bilimsel çalışmayla Girlantlı Lahit'in e, özellikleriyle Perge'ye ait olduğunu ispat edecek mahiyette bir e, çalışma ortaya çıkarıyorlar. Fakat Brooklyn Müzesi bunu yeterli olarak görmüyor ve hatta bizim taleplerimizi askıya alıyor.
Anavatanı Perge'den okyanus aşırı bir yolculukla Amerika'ya kaçırılan Girlandlı lahit, evinden kilometrelerce uzakta Brooklyn'deydi. Türkiye lahdi geri almak için birçok delil ortaya koysa da Brooklyn savcılığı eseri geri vermemek için ayak diriyordu. Hatta resmi makamlara uzun süre cevap bile vermiyordu. Tüm çalışmalar boşa gitmek üzereydi.
Girlandlı Lahit, e, tabii Perge ekolünün, Perge Lahit ekolünün çok karakteristik bir parçasını oluşturuyor bizim de hocalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla. Enteresan tabii bu lahdin satın alındığı kişi de Türkiye'de kültür varlığı kaçakçılığıyla bilinen bir kişi. Aslında bir tek kültür varlığı kaçakçılığıyla da değil, e, sigara, uyuşturucu kaçakçılığı gibi e, yani pek hayırlı bir vatandaşımız sayılmaz. Ve bu kişinin bunu sattığını anlıyoruz e, müzeye. İlk başta tabii çok kolay olmuyor e, bu eserin iadesini sağlamak. E, tabii kimse e, yatırım yaptığı bir şeyin iadesini sağlamak arzusunu duymuyor. E, ve lakin e, bizim de çabalarımız bitmiyor ve ortaya koyulan deliller özellikle bilimsel olarak arttıkça bunun aynısı yine bir bilimsel kazıdan ortaya çıkıp e, gün ışığına çıkınca bu da tabii çok e, anlamlı oluyor bu iade dosyasını geliştirmekte. Ve de e, bu eserimizin de iadesi e, yine işte seksenli yılların sonunda e, sağlanmış oluyor. E, kolay bir dosya değil çünkü kriminolojik veri açısından e, çok zor. E, ancak olaya karışan kişinin kültür varlığı kaçakçılığı ile ilgili geçmişi yine karşı tarafı ikna etmekte bizim için etkili olmuş bir dosya.
Perge'den kaçırılan bir başka lahit de Herakles lahtiydi. Peki tonlarca ağırlıkta olan bu kocaman taş kütle nasıl kaçırılmıştı?
bin dokuz yüz yetmişlerde yine bir kaçak kazı hadisesi söz konusu oluyor. Ee, ve bu kaçak kazı sonucunda e, bir Herakles lahdinin dilim dilim e, parça parça çıkarıldığını, daha doğrusu bu hale getirildiğini görüyoruz.
Tarihi eser kaçakçıları Herakles lahdini birçok parçaya bölmüştü. Ardından bu parçalar yurt dışına kaçırılmak üzere yola çıktı.
Alınan bir ihbar yoluyla İstanbul Emniyeti'nin de başarılı bir operasyonuyla e, bu lahit parçalarından yedi tanesi bir e, kamyonun dorsesinde ele geçiyor, yakalanıyor. E, ve buradan yola çıkarak bir soruşturma başlıyor. Yani adli bir işlem tesis ediliyor. Bu adli işlem burada tesis edildikten sonra işte eser tekrar Antalya'ya geliyor vesaire. Ve de tabii soruşturma kapsamında ulaşılan görgü tanıklarından veya sanıklardan da tam olarak nereden çıktı bu lahdin öğreniliyor. Daha sonra orada Antalya Müzesi tarafından bir kurtarma kazısı yapılıyor. Ve bu kurtarma kazısı sırasında lahdin tabanı ve kapağına ulaşılıyor.
Aa, çok büyük delil. Evet.
Bu lahdin kapağı ve tabanına ulaşılması sahiden çok önemli bir delil oluyor. Aynı zamanda daha ne tarafının eksik olduğunu anlamamız için, bütünleme çalışmaları için de bizim için çok önemli. Derken Jale İnan Getty Müzesi'nin kataloğunda, bir yayınında daha doğrusu, e, bu lahde ait olduğunu düşündüğü bir parça görüyor. Bakanlığı bilgilendiriyor. Kendisi de e, müzeyle irtibatlanıyor. E, nitekim bu eserimiz de yine e, Antalya Müzemize iade ediliyor. E, ancak kayıp olan iki parça daha söz konusu.
Herakles Lahdi'nin birçok parçası uzun uğraşlar sonucu bulunmuştu. Ancak kayıp iki parçadan hala bir iz yoktu.
doksanlı yıllarda e, bir Alman bilim insanı e, müzeyi gezerken Antalya Müzesi'ne Herakles Lahdini görüyor ve Herakles Lahdini, ya bu eksik iki parçayı ben sanki daha önce bir yerde görmüşüm gibi bir duyguya kapılıyor. Ve bu ona bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, Schwarzkopf-Henkel koleksiyonu için bir e, satış, bir İtalyandan satın alıyor koleksiyon. O satışa da bu Alman bilim insanı e, şahitlik ediyor. Aa diyor, bu iki parça bunlar. Ve hemen bir Türk heyet, bakanlıktan e, oluşturulan bir Türk heyet Almanya'ya gidiyor e, ve bu eseri görüyorlar. E, daha sonra bu eserin e, iadesinde, bu iki parçanın iadesini de sağlamak mümkün oluyor.
Gladyatör dövüşlerinden mitolojik tanrılara, büyük zaferlerden kişisel kederlere, bu taş mezarlar antik dönemden hikayeler fısıldıyordu. Zeus'un oğlu, gücün simgesi Herakles, namı diğer Herkül de bu lahitlere derin şekilde kazınmış bir figür özelliği taşıyordu.
Perge'nin lahitleri o dönem için adeta bir mitolojik anlatımlar dizgesi. Yani her lahitte ya bir e, mitolojik kahraman ya da çoğu bir arada ya da belirli bir sahnelerle canlandırılmış, adeta o günün kültüründe e, mezarlığa gidenleri de bir nevi mitolojiden esinlenmiş sahnelerle apayrı bir dünya karşılıyor. E, Perge çerçevesinde bu mitolojik e, zenginliği nasıl değerlendiririz?
Hocam aslında mitolojik kahramanlar var. Tezeus gibi, Herakles gibi, Perseus gibi. Tabii bilhassa askerler örneğin kendini Herakles gibi görmek ister. Onunla özdeşleştiriyor.
Özdeşleşiyor, güçlü kahraman, zoru başaran, yarı tanrı.
Aynen cesur ve yarı tanrı. Heroslaşmanın sonucu aslında onu ona öykünümden dolayı Herakles lahitlerini tercih ediyor. Öbürü Teza, Tezeus lahitlerini tercih ediyor. Öbürü bir başkasını. Adam mesela yönetici sütunlu lahitleri tercih ediyor. Değil mi? İşte ailesine bağlıydı, kurban sunuyordu, eşini çocuğunu gözetirdi. Hep böyle sütunların arasında herkes kendine uygun olanı seçiyor.
Efsaneye göre Nemean aslanını yenmek, Hidra'yı öldürmek, Hades'in ölüler ülkesini koruyan Kerberos adlı köpeği yeryüzüne çıkarmak gibi birbirinden zorlu on iki görevi tamamlayan Herakles, ölümlüler arasında bir kahraman olarak görülüyordu. Bu yüzden Perge'de pek çok Herakles lahdi bulunmuştu.
Herakles ve Herakles'in görevleri Perge'de bugün anlıyoruz ki popüler olmuş bir konu. Bir döneme, özellikle milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyıla çok damga vurmuş, belki moda haline gelmiş bir konu diyebiliriz. Tabii bunlar basit lahitler değil. Bunlar döneminde de pahalı lahitler. Muhakkak soylular, en azından zenginler tarafından yapılmış, yaptırılmış olmalı. E, tabii takdir edersiniz bu sosyolojik olarak hep böyledir. Bir konu favori bir konu haline gelebilir ve damgasını vurabilir bir çağa sanat anlamında. E, tabii bugün her ne kadar lahitler döneminde e, birilerini ebediyete uğurlamanın e, yoluysa da bugün bizim için sanat ürünleri böyle algılıyoruz. Bununla beraber bunlar dönemin e, mitolojisi ve dini inançlarını da aslında e, gösteriyor. E, bu sebeple hani mitolojiye atıfta bulunarak yapılan her şey aslında biraz da e, dönemi açısından dindarlığınızı da gösteren bir şey. Tanrılara, işte tanrıçalara, hangi külte <laughs> mensupsanız bunu daha fazla öne çıkarmanızı sağlayan bir durum.
Parçalara bölünüp kaçırılan Herakles lahdinden sonra yine başka bir Herakles lahdi de Perge'den kaçırılmıştı. Hem de bu kez bir bütün olarak ana yurdundan sökülüp alınarak.
Perge'deki bir diğer e, Herakles lahdi ise bütün olarak kaçırılan ve yine az önce zikrettiğimiz yetmişli seksenli yıllardaki yoğun kazı, kaçak kazıların e, mahsulü olan işlerden bir tanesi. Bu ise akıbeti e, İsviçre'ye kadar uzanan bir hikayeyi bize gösteriyor. İsviçre'ye kaçırılıyor ve tonlarca ağırlıkta bir lahit bu defa bütün olarak kaçırılıyor. E, fakat İsviçre'de bu bütün lahdi e, muhafaza eden e, bir özel firma onu bir depoda tutuyor ve depodan temizliği yapılması, restorasyonu yapılması için İngiltere'ye gönderiyor. İngiltere'ye gidiyor. İngiltere'de bu lahdin üzerinde çalışmalar yapılıyor. Aradan bir zaman geçiyor ve bu lahit yeniden İsviçre'ye e, gelmek üzere yola çıkıyor. Fakat burada ilginç bir şey oluyor. İsviçre bu arada eski eser kaçakçılığı ve kültür varlıklarına sahip çıkmakla ilgili kanunlarında değişiklik yapıyor. İşte bu kanun değişikliği sayesindedir ki İsviçre'ye yeniden girmek üzere olan lahit gümrüğe takılıyor.
Herakles lahdi İsviçre'de bir depoda tutsaktı. Türkiye lahdin peşindeydi ancak süreç kolay işlemiyordu. Dahası böylesine değerli bir eserin uzun süre bir depoda tutulmasının farklı bir amacı vardı.
Bu eser e, İsviçre'de uzun süre serbest bölge tabir ettiğimiz, hani bilirsiniz böyle ticaret, gümrüksüz bölgeler, ticareti teşvik etmek için yapılan e, kimi ülkelerce böyle eğilimler var. Ve bu serbest bölgede bulunan bir lahit. E, çok uzun yıllar orada tutuluyor. Niye? Çünkü bu tür eserler için ekseriyetle böyle bir soğutma süreci uygulanır. Çünkü büyük eser arkasında büyük iz bırakır. Siz bunu çok hızlı bir şekilde görürseniz e, ilişki kurabilirsiniz. Kaçakçı sizin ilişki kurmanızı istemeyecektir. Bu sebeple bilhassa bu büyük eserlerin bir süre bir, bir yerlerde soğutulduğunu aslında görürüz. E, bu e, depoda aslında bu serbest bölgedeki depoda bana kalırsa bu maksatla kullanılmış.
Gümrüğe takıldıktan sonra İsviçreli e, meslektaşlarımız e, bizlerle de irtibata geçti ve bize sorular soruldu. Bu sorulardan sonra biz Perge'nin çok yoğun bir kaçakçılığa maruz kaldığını, dünyanın birçok yerine heykellerin ve lahitlerin gittiğini ve bunlarla ilgili bilimsel çalışmaların yapıldığını onlarla konuştuk ve paylaştık. Fakat bilimsel çalışmalarımız aslında iddialarımızı ispat etmeye yetmedi.
Bunun üzerine bir çalışmaya daha gidildi ve bu çalışmada biz aslında sıkıştığımız zaman test ettiğimiz, kullandığımız yöntemlerden biri olarak bu Herakles lahdinin üzerindeki toprak örnekleriyle Perge topraklarının mukayese edilmesini talep ettik. Ve Perge lahdinin üzerinde, Perge'den çıktığını düşündüğümüz Herakles lahdinin üzerindeki toprakların partikülleriyle Perge Antik Kenti'nin çeşitli yerlerinden aldığımız toprakları mukayese ettik ve bu toprak örnekleri birbiriyle uyuştu. Toprak örnekleri birbiriyle uyuşunca e, muhatabımız da bu lahdin Perge topraklarından çıktığını e, kabul etti ve Perge'nin toprağından çıkan eser Perge'nin toprağının şahitliğiyle yeniden Antalya'ya, kendi kentine döndü.